Merhaba arkadaşlar. Güncel ders kitaplarına göre hazırladığımız konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bugün 9. sınıf tarih dersinin 2. ünitesini anlatıyorum. Eski Çağ'da İnanç, Bilim ve Sanat konusunu anlatmaya başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Bu videoda kullandığımız ders notlarına tarihkursu.com adresinden ulaşabilirsiniz. Eğer hazırsanız dersimiz başlıyor. Mezopotamya Havzasında İnanç, Bilim ve Sanat. Mezopotamya uygarlıklarının temeli Sümerler tarafından atılmıştır. Ne var ki pek çok alanda önemli gelişmelere öncülük yapan Sümerlerin ortaya koyduğu sanatsal eserler taş ve ağacın olmadığı bu coğrafyada kerpiçin kullanımı nedeniyle büyük ölçüde kaybolmuştur. Asurlar, Mezopotamya inanç geleneğini kendi baş tanrıları Eşur'un etrafında şekillendirerek devam ettirmişlerdir. Asur bilimine bakıldığında Asurlar özellikle astronomi ve tıp alanında önemli gelişmeler göstermişler ve bu gelişmeleri tabletlerine kaydetmişlerdir. Asurlar sarayların giriş kapılarına Lamaşşu adı verilen heykeller dikmişlerdir. Lamaşşu adı verilen bu heykeller insan, boğa ve aslan başlı olarak tasvir edilmiştir. Mezopotamya'daki tapınakların kendine özgü bir yapısı vardı. Basamaklı piramit şeklinde olan ve zigurat adı verilen tapınaklar, Mezopotamya halklarına Sümerlilerden kalmıştı. Ziguratlar ibadet yeri, okul, arşiv, depo ve rasathane olarak kullanılırdı. Sümerliler gibi Asurlular da kent merkezlerine manevi güç kazandırmak için tapınaklar yaptırmışlardı. Asur şehrinde tüm büyük tanrılar için tapınaklar inşa edilmişti. Ülkenin başkenti ve eyaletlerde baş tanrı Asur'un yanı sıra İştar, Şamaş, Sin, Adat ve Ninurta gibi önde gelen tanrılar adına tapınaklar bulunmaktaydı. Mısır Havzasında İnanç, Bilim ve Sanat. Tarihi günümüzden yaklaşık 5000 yıl öncesine dayanan Mısır medeniyetinde çok tanrılı inanç sistemi hakimdir ve firavunlar tanrı kral olarak kabul edilmiştir. Ölümden sonraki yaşama inanılan Mısır'da ölülerin beden ve ruh bütünlüğünü korumak maksadıyla mumyalama işlemi yapılmış, ölüler değerli eşyalarıyla gömülmüştür. Eski çağda Mısır'da krallar ve üst dereceli görevliler için piramit adı verilen anıt mezarlar inşa edilmiştir. Ayrıca Mısırlılar mimari, resim, heykel ve kuyumculukta da ileri gitmişler, önemli eserler bırakmışlardır. Milattan önce 3000 yıllarında kendilerine özgü hieroglif yazısı denilen resim yazısını kullanmaya başlayan Mısırlılar, yazılarını Nil Nehri kıyısında yetişen papirüs bitkisi üzerine yazmışlardır. Eski Mısır döneminden kalma mumyalar onların tıp ilmindeki ilerlemelerinin en güzel örneğidir. Piramitler ise geometri ve matematikteki başarılarını ortaya koymuştur. Mısırlılar astronomi konusunda da oldukça önemli işlere imza atmışlardır. Bugün kullandığımız güneş yılı esasına dayanan takvimi icat etmişlerdir. Bir yılı 12 aya, bir ayı 30 güne bölmüş, mevsimleri 3'e ayırmış ve yılların başlangıcını kral değişikliğine göre ayarlamışlardır. Anadolu Havzasında İnanç, Bilim ve Sanat. Anadolu uygarlıkları içerisinde bilinen ilk devlet olan Hititlerin inancı çok tanrılıdır. Hititler tanrılarının insan özelliklerine sahip olduğunu düşünmüşler ve tanrıları adına günlerce süren bayramlar düzenlemişlerdir.
Binlerce tanrıya inanan Hititler tanrılarının adına çok fazla tapınak yapmıştır. Hititler bilim alanında özellikle astronomiye ve tıbba ağırlık vermişlerdir. Doğayı ve gökyüzü olaylarını gözlemlemeye, hastalıkların teşhis ve tedavisine önem vermiştir. Bazı dini ritüelleri onların özellikle hayvan anatomisi konusunda bilgili olmalarını sağlamıştır. Hititler çivi yazısı ve hiyeroglif yazısı kullanmışlardır. Hititler yazılarını genellikle tahta tabletler üzerine yazıyorlardı, bu nedenle Hattuşaş Kütüphanesi'nin büyük bölümü kaybolmuştur. Milattan önce 9. yüzyılda Doğu Anadolu bölgesinde Van merkezli olarak kurulan Urartulular kaleleri, sarayları, yazıtları, mezarları, su kanalları ve barajları ile önemli izler bırakmıştır. Sanatta ileri bir noktaya ulaşan Urartulular duvarlarını motiflerle süslemiş, maden işleme sanatında ileri seviyede eserler vermişlerdir. Çok tanrılı bir inanç sistemine sahip olan Urartulular inançlarını savaş tanrısı olan baş tanrıları Haldi'nin etrafında şekillendirmiştir. Urartularda mezarlar geniş ve yüksek bir salon ile bunun çevresindeki odalardan oluşurdu. İçine çok sayıda bireyin gömülebildiği bu oda mezar anlayışı ahiret inancının göstergesidir. Bulundukları çetin coğrafi şartlara rağmen tarımı etkili kılacak teknikler geliştirmeleri Urartuluların bilimi göz ardı etmediklerini göstermiştir. Özellikle günümüze değin ulaşan Şamran kanalı bunun en güzel kanıtlarındandır. Avrupa Havzasında İnanç, Bilim ve Sanat. Çok tanrılı inanca sahip olan Yunanlılar, tanrıları adına 4 yılda bir olimpiyatlar düzenlemişlerdir. İnanç sistemlerinin şekillenmesinde Mezopotamya ve Mısır inancının önemli etkileri söz konusudur. Büyük bir uygarlık kuran Yunanlılar, sanatta özellikle mimari, heykel ve seramik gibi alanlarda başarılı eserler ortaya koymuşlardır. Yunan sanatı kendilerinden sonraki uygarlığa ilham ve örnek olmuştur. Yunanlılar, tapınaklar, tiyatrolar, agoralar, hazine binaları, stadyumlar gibi gösterişli ve dikkat çekici eserler ortaya koymuşlardır. Tanrı ve insan heykelleri yapmışlar, tapınakların duvarlarını kabartma ve resimlerle süslemişlerdir. Doğu kültüründen etkilenerek mitolojik figürlerle süsledikleri vazolar yapmışlardır. Yunanlılar, Doğu medeniyetlerinin temelini attığı bilimleri daha sistematik hale getirmiş, matematik ve astronominin ilerlemesini sağlamıştır. Astronomiyi bilim dalı haline getirmişlerdir. Mısır'da kullanılan güneş yılı esasına dayanan takvimi ve 22 harften oluşan alfabenin temeli sayılan Fenike alfabesini geliştirmişlerdir. Sokrates, Platon ve Aristoteles en ünlü felsefecileridir. Tıp alanında da Hipokrat önemli çalışmalar yapmış, hastalıkların doğal bir durumdan kaynaklandığını ifade ederek modern tıbbın temellerini atmıştır. Türkistan Havzasında İnanç, Bilim ve Sanat. Eski çağda Türkistan'da yaşayan Türkler arasında yaygın olarak gök tanrı inancı görülmüştür.
Atalar kültü ve tabiat güçlerine inanma da inanç sistemleri içerisinde yer almıştır. Gök Tanrı'yı tek yaratıcı olarak gören Türkler yılın belli zamanlarında hem Gök Tanrı hem de ataları için kurban kesmiştir. Ayrıca Türkler güneş ve ay ile bazı nehir, dağ ve tepeleri kutsal saymıştır. Atalarının ruhlarına saygı duymuş, atalarının öldükten sonra da kendilerini koruduklarına inanmışlardır. Bundan dolayı da mezarlara yapılan herhangi bir saygısızlığı savaş nedeni saymışlardır. Ölümden sonraki hayata inanan Türkler ölülerini atlarıyla beraber kurgun adı verilen oda şeklindeki mezarlara gömmüşlerdir. Ayrıca mezarların üzerine öldürdükleri düşman sayısı kadar balbal taşı dikmişlerdir. Konar göçer yaşamdan dolayı günümüze ancak taşınabilir malzemeler bırakan Türkler kullandıkları kemer tokalarını, hançerlerini, kılıç ve kapkacaklarını hayvan motifleriyle ve her boya özel olan tamgalarla süslemişlerdir. Kakmacılık, kuyumculuk, demircilik ve dokumacılıkta gelişmişlerdir. Pazırık Kurganı'ndan çıkarılan dünyanın en eski halısı örneğinden anlaşıldığı gibi halı kilim dokumacılığına önem vermiş, halı motiflerine farklı anlamlar yüklemişlerdir. Tahta çıkma törenlerinde Türk kağanlarını halı üzerinde tahta kaldırmış, zaman zaman halı motiflerinin arasına gizledikleri şifrelerle iletişim kurmuşlardır. Savaşçı bir yapıya sahip olan Türkler bakır ve demirden dönemin en ileri silahlarını üretmiş, kullandıkları kama, kılıç, miğfer ve zırhları değişik motiflerle süslemişlerdir. Tarihte ilk defa atı evcilleştiren Türkler dönemin koşullarında hayatı kolaylaştıran at koşum takımını ve at arabasını da icat etmişlerdir. Türkler öbür dünyada ikinci bir hayatın varlığına yani ahirete ve ruhların ebediliğine inanıyorlardı. Eski Türkçe'de ruh için, can manasında, tin kelimesi kullanılıyordu. Bu, aynı zamanda, nefes demekti. Ölümü nefesin kesilmesi, ruhun bedenden çıkıp uçması şeklinde tasavvur ediyorlar. Böylece bazen, öldü yerine, uçtu, diyorlardı. Ruhları öbür dünyaya göçen ataların orada rahatsız edilmemeleri, iyi yaşamaları lazımdı. Eski Türk takvimi, her biri bir hayvan adıyla anılan 12 yıllık devre esasına dayanıyordu. Takvim 12 yılda bir başa döner. Bir yıl 365 gün, 5 saat olarak kabul edilirdi. Günün başlangıcı gece yarısıydı. Yılbaşı 22 Aralık'ıydı. Aslında ay yılına dayandığı söylenen bu 12 hayvanlı Türk takviminin Göktürkler zamanında güneş yılına çevrildiği anlaşılmaktadır. Tanrı Dağları'nın zirvesinde bulunan Saymalı Taş, Türk tarihinin en eski izlerini taşıyan bir yer konumundadır. Eski Türklerin bu dağ zirvesine çıkarak Tengri'ye kurban adaması ve kayaların üzerine resimler çizmesi, Türk tarihinin oldukça eski ve köklü bir medeniyete dayandığının bir göstergesi.
Türkler evreni kubbe şeklinde düşünmüşler, yurt adını verdikleri çadırlarını da kubbe şeklinde yapmışlardır. Dünyanın bilinen en eski halısı M.Ö. 5. ve 4. yüzyıla tarihlenen Orta Asya'daki Pazırık Kurganı'ndan çıkarıldı. Hun kavimlerine ait olan bu mezarda ele geçirilen halı aynı zamanda dünyanın en eski düğümlü halısıdır. Pazırık halısı, hayvan ve insan figürleriyle bitkisel ve geometrik motifler kullanılarak dokunmuştur. Dersimizi burada tamamlıyoruz. Videoda kullandığımız ders notlarına tarihkursu.com sitemizden ulaşabilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.